Daim beşi bir yerde alacağım sana, düğünde takacağım.
Evet. Bunlar da lavaş ekmeğimiz. Abimiz yapıyor. Taşhan'a geldik. Bakalım neler alacağız.
Büşra niye çekmiyorsun?
Çekmiyor muyum?
Çekiyor musun? Nereye geldik? Taşhan.
Taşhan'a geldik. Ah, şu morlulardan bende var. İşte böyle bir yer.
Yani biz tozsuz yapıyoruz ki toz biraz daha ucuz. Yani onu katarak fiyat biraz düşürmeye çalışıyorlar veya...
Nasıl, beğendin mi Hatice?
Bir de kuru kaymağımız var. Arkadaş özellikle onu tatmamı
Abi dolaptan kuru kaymak getirebilir misiniz?
Alalım biraz kuru peynir.
Alalım.
Küflü peyniri ne kadar kilosu?
39.
Bir kilo da ondan alabilir miyiz?
Tabii ki. Yok, kuru kaymak sütün 12 saat tandırda bekledikten sonra yukarıya kalan kısmıdır. Bala bandırılıp yenir. Bu balı katırdır yani.
Bir de bundan alabilir miyim?
Tabii. Getir canım. Güzelmiş değil mi?
Tamam herhalde.
Tereyağı. Diyoruz. Siz açın ağzınız üstünüzde damlatmadan vermem lazım.
Lira kilosu. Ne kadar isterseniz kesip veririz ondan.
Ne istiyordun Emine teyze yanında?
Bunlar ne kadar peki?
Bu ne kadardı kilosu?
Halime teyze.
Böyle hemen bakalım.
Efendim?
Yediğiniz kaşar 47.500
Ne istiyordun yanında?
Ha, şey istiyorum yanında.
lira. Ama tamamen süt, hiç süt tozu katkı falan filan yoktur bunun içinde.
Lavaş.
O 44 değil.
Çok fazla süren bir peynirdir abla.
Nasıl alalım bundan gülüm?
Aa.
Bizim buralarda mıhlamayla kuymak yaparlar. Onun peyniri budur aslında.
Arkadaş çok güzel yapar. Alalım bir tane yapar bize gelince.
Karadeniz'de.
Bir tane alalım ona.
Nerelisiniz?
Trabzon.
Trabzon. Biz de İspirliyiz.
Sabah bize mıhlama yapar mısın?
Sen gelmeden önce yapacaktı biliyor musun?
Aa, sen yemedin mi?
Yemedi.
Tamam. Ama tereyağı yok.
Kahvaltıya yapacak.
O zaman bizden çok az tereyağı alalım.
Tereyağı, abi bir de tereyağı da alalım.
Nereye geldik Hatice? Ne yapıyorsun?
Tadına bakıyorum.
Aa.
Ben size karışık yapıyorum.
Sırayla mı? Hepsine mi?
O ne? O da mürdümeri diyorlar ya.
Güzel mi? Çok karıştırdın.
Duymuşsunuzdur. Heh.
Karnımı doyuruyor. O ne kadar?
İlk önce tatlıdan başlamıştın sanki şuralardan.
O da 15 lira paketi. Bir 35 lira kilosu.
Ve şunlarlıyı denemeniz lazım.
Ama öyle onun çekirdekleri falan ayıklamışlar köyde.
Çok güzel.
Güzel oluyor ama.
Şey yani onun işçiliği de var.
Hatice her gittiğimiz yerde böyle. <laughs>
Ben alırım, siz bırakın. Hiç şey yapmayın. Hiç sıkıntı yok. Ben burayı bir elden geçireceğim zaten.
Pazarda zeytinciler yanında atar ya, bizde de öyle oldu. Ay.
Evet. Bir kilo da karışık kayısı var.
Küçük bir yer ama çok lezzetli.
Evet. Üvez de tamam.
Bir de şundan yarım yarım verebilir misiniz?
İki tane yarım çekirdek.
Hatice tanıtım yapmayacak mısın? Nereye geldik?
Kuyumcular Çarşısı'na geldik. Altın almaya geldik.
Ne kapıya bakıyorduk biz?
Tebriz kapısı. <laughs> Kapı yokmuş. <laughs> Caddenin ismini de Tebriz kapısı demişler. Adam benim dükkanın kapısını kabul ederseniz alın dedi.
<laughs> Biz kapı arıyoruz. Güzel bir kapı fotoğraf çekilmek için yalnız.
İşte öyle. Çok kimse yok.
Bunlar niye giriyorlar böyle yerlere?
Çeyiz alacaklar sana.
Öyle mi? Evleniyor muyum?
Evleneceksin artık. Ben beşi bir yerde alacağım sana, düğünde takacağım.
Söz mü?
Şuradan istersen gel beraber alalım.
Tamam hadi gel.
Sponsor buldum bir tane.
Kimmiş?
Ha?
Kimmiş?
Altın Saray kuyumcusu.
Tamam.
Altın Saray kuyumcusunda. Beğendiğini alabilirim. Beşi bir yerde.
Tamam. Tamam.
İstersen kelepçe Trabzon hasırı da alabiliriz.
Daha güzel olur.
Hangisini istersen.
Sevinirim.
Biliyorsun parasını senin baban ödeyecek.
Şunlardan isteyebilirim.
Senin babanın kartını kullanacağız. <laughs> Mesela ah orada bak beşi bir yerde. Nerede görsem tanırım. Gördün mü?
Gördüm.
Yanındaki ata olan diğeri Cumhuriyet. İkisi de aynı.
Artık gidiyoruz. Hazırlandık valizlerimizle. Ayrılıyoruz ve kar atıştırıyor. Dün de yağmış sanırım. Buralar biraz daha açıktı.
Tam zamanda gidiyoruz bence. Kar yağıyor ve hava çok soğuk.
Hava soğumuş. Güneş yok artık.
Evet, gezemezdik.
Aynen. Bekliyorum annemleri.
Bir sonraki gezide görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Nereye gideceğiz biz sonrakinde?
Sürpriz. Biz de karar vermedik. 6 saat öncesinden seçiyoruz.